Eğer bir bordo pasaporta sahipseniz size göstereceğim siteyi mutlaka ziyaret etmelisiniz. Bu site içerisinde hangi ülkeleri ziyaret edebileceğiniz veya hangi ülkelere ziyarette bulunamayacağınıza dair bilgiler var. Videoyu kaydedin, hemen anlatıyorum. Google'a girerek Pasaport Index yazıyoruz ve karşımıza çıkan linklerden Türkiye olan kısma tıklayın. Açılan sayfada bordo pasaporta sahip olanların hangi ülkelere vizeli veya vizesiz ziyarette bulunacağı haritalanmış şekilde gösteriliyor. Haritada mavi olan yerler bizden kapıda vize isteyen ülkeleri, kırmızı yerler bizden vize isteyen ülkeleri ve yeşil yerler ise bizden vize istemeyen ülkeleri göstermekte. Haritanın alt kısmında ise kaç ülkeye vize ile veya vizesiz şekilde seyahat edebileceğimiz gösteriliyor. Sayfanın sağ tarafındaki panelde ise filtreleme yaparak vizeli, vizesiz veya kapıda vize isteyen ülkeleri kolayca bulabilirsiniz. Eğer dünyadaki başka ülkelerin de pasaportlarını incelemek isterseniz Pasaport Index ana sayfasına girerek burada bulunan bütün pasaportları inceleyebilirsiniz. Bu sayfada tüm dünya ülkelerinin pasaportları mevcut. Dilediğiniz gibi seçim yaparak o ülkenin pasaportu ile hangi ülkelere seyahat edilebiliyor kontrol edebilirsiniz. Videoyu kaydedin, mutlaka işinize yarayacak. Böyle faydalı içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da arkadaşlarınıza paylaşın, onlar da faydalansınlar.